Evet arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arı için doğal bir yuva bulduk. Şimdi Tuna Bey burada yuvanın önüne arının girebilmesi, korunmasını, barınağını oluşturabilmesi için yer yapıyor, örüyor. Evet abi, şu anda ne yapıyorsun?
Katran sürüyor.
Arkadaşlar yerimiz olmadığı için yavaş üstüme fırladı katran. Ayının yuvasını yapacağım, bana değil hacı. <laughs> Hacı bu katran çıkar mı orada?
Kurudu mu alırsın. Öyle, öyle umuyorum ya işte ya. Umuyorum ya.
Evet arkadaşlar, yuvamız bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Şu anda katranımız burada çaydanlığın içerisinde kaynıyor. Buradan da Tuna Aga yuva için taş alıyor. Bayağı da büyükmüş. Tuna abi bir metreden fazla herhalde ha? Şimdi ne yapıyorsun abi sen oraya?
Oraya arının girebileceği bir delik hazırlamaya çalışıyorum.
Bence şu ayağın altındakiler falan al. Aynen öyle. Arkadaşlar her türlü duvar ustalığı var. Uçurumun üstünde, köşesinde. Çatıcı Tuna Aga, balıkçı Tuna Aga. Yani adam çatıda gezdiği için yüksek, onun için bir şey ifade etmiyor.
Muhittin neredeymiş? Derelerde miymiş?
Şurada arıya bakmaya geleceğim diye.
Oldu değil mi? Şimdi arkadaşlar buraya bu görmüş olduğunuz yerden arı konup buradan içeriye girebilmesi için giriş kısmı. Hoş. Şimdi ne yapıyorsun abi, o ne?
Melisa yağı ile lavanta yağı döküyorum. Arının sevdiği çiçek kokuları.
Şimdi onları nasıl süreceğin? Pamuğa mı döküp süreceksin?
Evet.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi pamuğa döküp şu anda pamuğa döküp içeriye mi süreceksin, dışarıya mı?
İçine bırakacağım bunu.
Ha, pamuğu içine öylece bırakacaksın.
Evet, kokusu gitmesin diye pamuğu yapıyor.
Tabi bizim buralarda o çiçeklerden <laughs> olmadığı için bizim arılar yabancı hissedebilir kendini. <laughs> Tuna Aka. Yok muydu papatya mapatya, çalı yağı falan? <laughs> Şimdi sırada ne işlem var abi?
Sıraca kapatacağız, sıvayacağız çamurla.
Evet. Şimdi ne yapıyorsun abi? Harç mı karacaksın?
Evet.
Geçen bir yaptıydın, daha sonra bir daha mı yaptın katran?
Evet.
Ee, bayağı çıra varmış baba sende.
Çıra çok.
Arkadaşlar şu anda çalışılan yer biraz uçurum olduğu için Çok fazla farklı açılardan çekim yapamıyorum. Çünkü alt taraf uçurum, oturabileceğimiz yer çok yok, dar. Orada en az bir metrelik uzunluğunda en az elli altmış santimlik genişliğinde yer var. Belki de daha fazla. Arı orayı doldursun balla. Sen o doğal baldan bayağı bir gelir elde edeceksin inşallah. Manzarayı göstereceğim size. Manzara bu şekilde arkadaşlar. Hava biraz rüzgarlı. Mikrofonu takmadım. Rüzgar sesi geliyor olabilir. Çalıştığımız yer burası. Evet Tuna Bey. Ne durumdayız abi? Az mı kaldı? Şu anda sıvama gerçekleşti arkadaşlar. Arıların giriş yapacağı ağız bölgesine görmüş olduğunuz gibi katranını çalıyor Tuna Bey. Katranın sürmüş olduğumuz girişe Tuna Bey lavanta yağıyla melisa yağı damlatacak. Şu anda lavanta yağıyla melisa yağı damlattım. Melisa yağını. Evet arkadaşlar, şu parmağımın ucunda görmüş olduğunuz yerde çalışmayı yaptık. Şimdi zoomluyorum. Görmüş olduğunuz yerde şu anda arı için kovan yaptık arkadaşlar. Ev yaptık.
Şimdi yukarı dere bölgesindeyiz. Birazdan aşağı dereye gidip arı kovanına arı gelip gelmediğini kontrol edeceğiz.
Evet arkadaşlar. Hava rüzgarlı.
Manzaramız bu şekilde. Aşağı dere bölgesi. Şu anda Tuna Bey şu görmüş olduğunuz ağacın hemen arkasında. Şurada arkadaşlar. Şimdi ben de yanına gidebilirsem gideceğim. Daha yakından görmek amaçlı. Şu çalılardan geçersem. Burada Kirmir Vadisi arkadaşlar, aşağı dere diye hitap ettiğimiz. Burada biz balık tutuyoruz, kamp yapıyoruz. İnşallah onunla alakalı videolar da gelecek. Mekan bu şekilde. Evet arkadaşlar, şu anda Tuna Bey'in yanına indim. Şimdi kovanı koydukları yeri göstereceğim arkadaşlar size. Evet. Arkadaşlar kovanımız, bakın kovanımız burada. Şöyle göstereyim. Arı gelmemiş daha. Boş. Sepet. Tuna Bey kendisi yaptı sepeti. Sepeti hayvan gübresiyle sıvadı arkadaşlar. Tuna Bey şura uçurum mu? Bak aşağısı. Şuranın aşağısı uçurum mu? Yok ya. Çekim yapamaz mı? Aşağıyı gösteriyorum bakın. Evet arkadaşlar bakın. Ayak burada. Şurası uçurumun uç noktası. Şimdi şuradan çıkacağız yukarıya. Oradan geldiğimiz yere devam. Bugün dolu dolu bomba gibi bir gün yaşadık.
Tam ağacına geleyim şöyle şimdi. Balık orada la. Ali dayı gidiyor la. Bidonlarımı dolduracak.
Olabilir.
Bidonları koyacak oraya, sabah gelip yükleyip gelecek o şimdi dolduracak.
H D Doğa kanalını izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. İzlemeye devam edin. Böyle macera dolu güzel videolar her zaman olacak İnşallah. Abone olmayı unutmayın. Videolarımızı izlemeyi, beğenmeyi unutmayın.